Basın susturulamaz.
Özgür basın susturulamaz. Özgür Susturulamaz.
Siz de karşıya geçin. Siz de karşıya geçin.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Çocuklar rahat geçsin.
Özgür basın susturulamaz.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Sansüre, baskıya, baskına hayır.
Sansüre, baskıya, baskına hayır. Sansüre, baskıya, baskına hayır.
Değerli arkadaşlarım, son günlerde Türkiye'de biz gazeteciler üzerinde çok ciddi baskılar uygulanmakta. Birçok arkadaşımız şu an cezaevlerinde, birçoğumuzun halen süren davaları devam etmekte. Birileri istiyor ki kalemlerimizi satalım. Birileri istiyor ki memlekette olup bitenleri görmeyelim ve gerçekleri halka yansıtmayalım. Gazetecilik demek gerçek neyse, doğru neyse olup biteni halka anlatmak demektir. Ama halkın doğruları bilmesini istemeyenler, bundan çekinenler Türkiye'de gazeteciler üzerinde ciddi bir baskı uygulamakta. Son olarak Ahmet Şık ve Nedim Şener arkadaşımız bu baskının bir örneği olarak cezaevine gönderildiler. Bağımsız Gazeteciler Platformu olarak tüm bu yaşananları protesto etmek için burada toplandık. Aynı zamanda asla kalemimizi satmayacağımızı ilan etmek için bir araya geldik.
Baskılar
Evet, biz iyi çocuk değiliz. Krala da çıplak deriz. Bunu demeye de devam edeceğiz. Şimdi Bağımsız Gazeteciler Platformu sözcüsü olan Erdal Karasansar'a sözü vereceğim. Basın açıklamamızı sizlere o okuyacak.
Vural. Vural.
Basın ve ifade özgürlüğü konusunda öteden beri ciddi sıkıntıların yaşandığı ülkemizde düşünme ve yazma eylemi üzerindeki baskılar içinden geçtiğimiz şu günlerde endişe verici boyutlara ulaşmış durumda. Gerçekleri halka anlatabilme mücadelesi veren gazetecilerin karşı karşıya kaldığı soruşturma ve tutuklamalar, taslak aşamasındaki basılmamış kitabın gazete büroları ve yayın evlerine yapılan baskınlarla imha edilmesi bizim açımızdan bardağı taşıran son damla olmuştur. İnsanların bırakın düşünme ve yazma eylemini telefondan konuşmaktan korkar hale geldiği bir ülkede demokrasiden, özgürlüklerden söz etmek mümkün olamaz. Terör örgütü üyesi olmak iddiasıyla tutuklanan meslektaşlarımız Nedim Şener ve Ahmet Şık'ın şu an demir parmaklıklar ardında bulunmalarını anlamakta zorlanıyoruz. Anlamıyoruz çünkü Nedim Şener ve Ahmet Şık özellikle insan hakları ihlalleri, gözaltında kayıplar, faili meçhul cinayetler gibi konularda ses getiren haber ve fotoğraflarıyla tanınan iki cesur meslektaşımız. Anlamıyoruz çünkü her ikisi de çok sayıda ödül sahibi olan mesleğimizin bu saygın iki üyesinin terör örgütü üyesi olma iddiasıyla tutuklanması anlaşılır bir şey değil. Bağımsız Gazeteciler Platformu olarak bizler, gizli kapılar ardında saklı tutulmaya çalışılan gerçeği geniş kitlelere duyurduğu için her türlü tehdit ve baskıyla mücadele eden gazetecilerin özel kanunlarla korunması gerekirken bu tür gözaltılar ve tutuklamalarla kıskaç altına alınmasını, gözdağı verilmesini kabul etmiyoruz. Halk için halka haber veren, araştıran, soran ve eleştiren gazetecilerin karşılaştığı engellerin kaldırılmasını istiyoruz. Özgürce düşünebilmek, özgürce yazabilmek için gazeteciler üzerinde yaratılan baskı, korku ve sindirme ortamını ortadan kaldıracak demokratik adımların atılmasını, ceza yasalarında köklü değişikliklerin acilen yapılmasını bekliyoruz. Aksi takdirde yaratılan bu korku ortamında ne basın özgürlüğü kalacak ne de halkın gerçekleri öğrenme hakkı.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Arkadaşlar basın açıklamamız bu kadar. Bu kadar. Ben öncelikle bugün burada bu demokrasi ve özgürlük talebiyle omuz omuza olan, burada bize omuz veren tüm kurum ve kuruluşlara, tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum. Şimdi bir 5 dakikalık oturma eylemimiz olacak. Sessiz bir şekilde daha sonra da dağılacağız.
Evet.
Arkadaşlar geriden, geriden hep beraber çekelim.
Oturun ya.
Şimdi bir tane de bana o konuşma değil, Erdal'ın konuşması.
Makineleri bırakın arkadaşlar. Makineleri bırakın. Siz nerede?
Çekim bırakın, çekim bırakın. Çekim işi.
Makineleri koy abi oraya. Makineleri koy oraya.
Çekim yapıyorum.
Makineleri indirebilirsin.
Kızlar nerede?
Erdal. Erdal. Bugün İstanbul Yerel Gazeteciler Derneği'ne üye olan gazeteciler burada bir oturma eylemi yaptılar. Bu eylemi de ben çektim. Umarım ses getirir. Arkadaşlarımın medeni cesaretten dolayı tebrik ediyorum. Evet, bu kadar. Bugün ayın kaçı? 9 Nisan 2011. Oturma eylemi gerçekleşti. Basın açıklaması okudu gazeteci arkadaşlarımız da şimdi dağılıyorlar.